Merhaba arkadaşlar. altı Mart Pazartesi Bursa birinci ve ikinci altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Birinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak bir dört. Birinci ayak bir dört. İkinci ayak üç beş bir. İkinci ayak üç beş bir. Üçüncü ayak yedili plasenin birinci ayağı dört iki yedi. Plasenin birinci ayağı dört iki yedi. İkinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak altı dört iki dokuz üç beş on sekiz. Birinci ayak altı dört iki dokuz üç beş on sekiz. İkinci ayak. İkinci ayak hepsi sıralamam bir iki sekiz on üç on iki on bir altı yedi beş dört dokuz üç on. İkinci ayak bir iki sekiz on üç on iki on bir altı yedi beş dört dokuz üç on. Üçüncü ayak dört numara Fast and Furious Özcan Yıldırım'la tekimizdir. Üçüncü ayakta dört numara Fast and Furious tekimiz. Dördüncü ayak iki bir üç. Dördüncü ayak iki bir üç. Beşinci ayak iki numara Armağan Hanım Ali Yıldız'la tekimizdir. Beşinci ayakta iki Armağan Hanım tekimiz. Son ayak bir on iki dört yedi beş. Son ayak bir on iki dört yedi beş. Bursa tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.